Favori Red Bull sporcu kıyafetlerim. İlk olarak tabii ki de bu beyaz ceketim gelir. Ben zaten beyaz olan her şeyi çok seviyorum. Herkes gördüğü zaman bu ceketi bana ver diyor. Kolun da havalandırması bile var. Bence sporcular için harika bir tasarım olmuş. İkinci olarak da bu yağmurluğu söyleyebilirim. Kol detayına ve rengine bayılıyorum. Gerçekten çok rahat. Antrenmanlarda çok sık tercih ediyorum bu kıyafeti. Üçüncü olarak da bu sivit diyebilirim. Gerçekten çok rahat. Hele kol detayına bayılıyorum. Şuna bakar mısınız? Yani en çok giydiğim kıyafetlerden biri bu. Gerçekten her giydiğimde Red Bull böyle ürünler mi üretiyor diye aldığım cevaplar. Maalesef ki sadece sporculara üretiyor ve sanki bunu bana üretmişler. Benim için üretmişler. Çok seviyorum bunu. Ceket benim için gerçekten çok iyi. Neden mi? Şimdi göreceksiniz. Önündeki bu fermuarı. Antrenman yaparken telefonumu koyuyorum ve benim için çok rahat oluyor. Bu siviti her giydiğim zaman bana Trabzonlu musun diye sormaları peki. Hayır arkadaşlar, Ispartalıyım. Ve bu renkler bence harika olmuş. Evet, biraz Trabzon'u andırsa da bence harika. Kot ceketi sona sakladım. Gerçekten şunun detaylarına bakar mısınız? Genellikle bunu dışarı çıkarken giyiyorum. Ee, bayılıyorum. Harika bir ceket.